Herkese Estethica'dan merhaba. Bugün biraz bölgesel incelmeden bahsedeceğiz. Malum pandemi süreci sonrasında hepimiz kilolandık. Özellikle bu kilolar belli bölgelerde inatçı olarak birikiyor. Bu konuda neler yapabiliriz? Biraz buna değineceğiz. Biz aslında burada biraz daha fazla kombine tedavileri tercih ediyoruz. İşte dermatoloji katımızda iğneli lipolizle doktorlarımız yardımcı olurken, bu inatçı yağları kırarken tabii burada hastalarımızdan bol su içmesini de istiyoruz. Bunun yanı sıra bölgesel incelme cihazlarımızla da kombinleyerek çok güzel sonuçlar alıyoruz. Cihazlarımız arasında Power Shape'imiz var. Dünyada sıkılaşma konusundaki en iyi cihazlardan bir tanesi. Genelde iğneli lipolizi Power Shape ile birlikte kombinliyoruz ve dediğimiz gibi çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Ama bunun yanı sıra özellikle selülitle ilgili sıkıntısı olan misafirlerimize de Smooth Shape cihazımızı önermekteyiz. Kişi buraya geldiğinde tabii ki bir ön analizden geçiriyoruz. Vücut tipi, yağların biriktiği noktalar, özellikle şikayetinin ne olduğu gibi konulara inceleyerek ona en uygun protokolü çıkarmaya, kişiye özel daha doğrusu bir protokol çıkarmaya özen gösteriyoruz. Bu cihazların yanı sıra bir de Exemia isimli bir cihazımız var ki bu da tamamıyla yağ kıran, özellikle iğne korkusu olan, iğneli lipolizi tercih etmeyen hastalarımıza önerdiğimiz bir cihazdır. Onu da yine Power Shape ile kombinlemeyi tercih ediyoruz. Çünkü yağların boşaldığı noktaları göz önüne aldığımızda, Power Shape ile bunu kombinlediğimizde sıkılaşma, sarkma olmaması adına güzel sonuçlar elde etmek için bunu öneriyoruz hastalarımıza. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı Can Bey?
Tabii şöyle, biliyorsunuz yaz aylarına girdik. Artık kilo vermek çok daha basitleşti. Neden? Metabolizmalar daha hızlı çalışıyor. En azından yüzme şansınız var, daha çok yürüme şansınız var. Ancak bazı şeyleri bazı şeylerle kombine ettiğimiz zaman sonucu daha hızlı alabilirsiniz. Örneğin Simge Hanım'ın demin bahsettiği gibi yani herkes sürekli spor yapamayabilir, böyle bir vaktiniz olmayabilir. Cihazlarla bunu desteklediğiniz zaman hem metabolizmanız birazcık daha hızlanmış oluyor, hem de destekleyici bir pasif jimnastik işlemi yapmış oluyorsunuz bir nevi. Yalnız şöyle de bir şey var. Bizim yaptığımız, tabii ki uyguladığımız cihazlar inanılmaz derecede sıkılaştırıyor ve yağ parçalamasını sağlıyor. Ancak içeride yıllar boyu birikmiş, sadece pandemiden dolayı değil, hani bir 10 yıl, 15 yıla varan bir seneler içerisinde birikmiş yağlarınız varsa bunun mutlaka iğneli lipolizle desteklenmesi gerekiyor. Çünkü iğneli lipoliz dediğimiz şey bir nevi mezoterapidir. Bu mezoterapinin içerisinde yağ parçalayıcı bileşenler var. Spor yapanlar mutlaka bilirler. Bu bileşenlerden bir tanesi CLA'dır, karnitindir. Örneğin mesela nereye örnek göstereyim? Karın bölgesine iğneli lipoliz yaptığınız zaman Şöyle bir teknikle düşünebilirsiniz onu. Kasla derinin arasında kalan bölgede yağlanmalar oluyor. İşte tam yağlanmanın olduğu yere biz iğne lipolizi yapıyoruz ki oradaki yağlar, katı yağlar sıvıya dönüşsün diye. Bir de üstüne az önce Simge Hanım'ın bahsettiği cihazlara girdiğiniz zaman idrar yoluyla tamamen sıvılaşmış yağları vücuttan çok basit bir şekilde atabiliyorsunuz.
Aynen. Bir de Can Bey, ben cihazlardan bahsettim ama lenf drenaj da çok önemli ödem atma konusunda.
Evet, evet, evet.
Onu ben aslında atladım. Bir de ona değinirseniz çok sevinirim.
Tabii. Bazı bedenler su tutma kapasitesine sahiptir. Çok daha fazla su tutma kapasitesine sahiptir. Dolayısıyla bu su vücutta ödem yapar. Aslında bunlar yağ değildir, kilo değildir. Tamamen şişme. Yani balonu nasıl şişirirsiniz? Kof bir şişkinliktir. Lenf drenaj bir kostüm gibidir. İçerisine girdiğiniz zaman kan dolaşımınız maksimum derecede hızlanmaya başlar. Ve anında işte su dediğimiz, ödem dediğimiz şey yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlar. Tabii ki tek başına hiçbir işlem tam olarak %100 etki değildir. Mutlaka bir şeylerle kombine etmeniz gerekiyor. Bu cihazları alıp üstüne bir de iğne lipolizi yapıp bir de lenf drenajı eklerseniz işte o zaman gerçekten eğer ameliyatı düşünmüyor veya buna da vaktiniz yoksa tam olarak istediğiniz o güzel kum saati görüntüsüne kavuşabilirsiniz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sevgiler.
Görüşmek üzere.